Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel e, Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan harika karelerle yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. E, Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisi döneminden beri çok güzel yeni e, arkadaş oldular ve sevgili de oldular. E, birlikte çok güzel aşk hikayesi oldu arkadaşlar. Ben de sizler için yeni karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz ve tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.